Tebrik ederim.
Gerekiyordu.
Hepsini iyi hatırlıyorsunuz.
Başka ne işim vardı efendim? Yani arz ettiğim gibi 7 sene resmen öbür tarafı artık saymıyoruz.
Estağfurullah.
Hep sizi okuyoruz.
Teferruatı. Ama bu teferruatı hatırlamanız
Tarih teferruattır efendim. Bizim büyük teorilere aklımız ermiyor.
şayanı hayret.
<laughs> Teferruat.
İlber'cim bir şey ilave edeyim burada. Osmanlı İmparatorluğu tarihi yapmak isterseniz en aşağı 5-6 dil öğrenmeniz lazım.
Evet, şu veya bu şekilde.
Yani Farsça, Arapça, Osmanlıca, 3 Batı dili.
Batıya doğru.
Ben daima doktora öğrencilerime şart koşuyorum. Yani bu dillere hakim olmaz.
Evet, evet.
Mesela bir öğrenci geliyor diyor, efendim işte ben şu konuda doktora yapıyorum. Bunda Fransızca şu makaleyi okudun mu diyorum. Efendim ben Fransızca bilmiyorum ki diyor.
O zaman zahmet etmeyin. <laughs> Zahmet etmeyin.
Evet.
Yani sizden böyle Fransızca <laughs> şey beklemiyoruz, diskur, ama yani okuduğunuzu anlamanız lazım basit şeyleri.
Tabii, tabii, tabii.